Çatalhöyük'ün antik toprakları altında Doktor Mehmet Özkan'ın eli titrek bir hareketle kili temizliyordu. 45 yaşındaki arkeolog 10 yıldır Anadolu'nun en eski medeniyetlerini araştırıyordu. Ancak bugün bulduğu şey tüm deneyimlerini sorgulatacaktı. Güneş tepedeyken kazı alanındaki sessizlik sadece fırçasının kilin üzerindeki sesliyle bozuluyordu. "Ayşe, bunu görmek zorundasın," diye seslendi genç asistanına. Ayşe Demir koşarak yanına geldi, nefesi kesilmişti. Mehmet'in ellerindeki taş tablet üzerinde yeşil renkli bir yüz figürü beliriyordu. Yapraklar ve dallarla çevrili bu yüz, sanki yaşayan bir varlığa aitmiş gibi ayrıntılıydı. "Bu ne kadar eski olabilir?" diye sordu Ayşe, sesindeki heyecanı gizleyemeyerek. Mehmet'in kafası karışıktı. Bu tip semboller genellikle Kelt kültürüne aitti. Ancak burada Anadolu'nun kalbinde bulunması imkansızdı. "En az 8.000 yıllık olmalı," diye mırıldandı, gözlerini tabletten ayıramayarak. Birden tablet elinde ısınmaya başladı. Mehmet şaşırarak tableti Ayşe'ye uzattı. "Sıcak mı geldi sana?" Ayşe tableti aldığında her ikisi de yeşil bir ışık parlaması gördüler. Sadece bir saniye sürdü ama her ikisinin de retinasında kalıntı bıraktı. "Profesör, bu normal değil," dedi Ayşe, sesinde endişe vardı. Mehmet tableti dikkatle inceleyerek, "Belki de güneş ışığının yansıması olabilir," dedi ama kendi sözlerine inanmıyordu. O akşam çadırında Mehmet tableti lambanın altında inceliyordu. Yeşil adamın yüzü sanki ona bakıyormuş gibi hissettiriyordu. Gözlerini kapattığında bile o yüzü görebiliyordu. Telefonu çaldığında sıçradı. Arayan Profesör Hasan Yılmaz'dı. İstanbul Üniversitesi'ndeki mentoruydu. "Mehmet, seni televizyonda gördüm. Bu yeşil sembol hakkında haberler var. Sen sadece bir tane mi buldun?" Mehmet kafası karışmış halde, "Evet, neden sordun Hasan Bey?" dedi. "Çünkü aynı sembol İstanbul'da üç farklı yerde belirdi. Sultanahmet Camii'nin duvarında, Galata Kulesi'nin yanındaki bir ağaçta ve hatta Boğaz'daki bir teknede. İnsanlar fotoğraflarını sosyal medyada paylaşıyor." Mehmet'in eli titriyordu. "Bu imkansız. Aynı sembol nasıl aynı anda farklı yerlerde belirse?" "Bilmiyorum ama sen o tableti bulduktan sonra bu başladı. Sanki sen bir şeyi tetikledin." Telefonu kapattıktan sonra Mehmet tablet baktı. Yeşil adamın yüzü şimdi sanki gülümsüyormuş gibi görünüyordu. Dışarıdan gelen sesler dikkatini çekti. Çadırdan çıktığında kazı işçilerinin toplanıp gece gökyüzüne baktıklarını gördü. "Ne oluyor?" diye sordu. İşçilerden biri parmağını gökyüzüne doğru kaldırdı. "Profesör, Yıldızları görün, yeşil adamın şekli var. Mehmet başını kaldırdığında dona kaldı. Yıldızlar gerçekten de yapraklar ve dallarla çevrili bir yüz şekli oluşturuyordu. Bu doğal olamazdı. Birden tablet çadırında parlak yeşil bir ışık saçmaya başladı. Tüm işçiler tableti gözler gibi dönüp çadıra koştular. Mehmet içeri girdiğinde tablet havada duruyordu, yeşil ışık saçarak dönüyordu. Bu rüya olmalı diye düşündü ama Ayşe'nin çığlığı onu gerçeğe döndürdü. Tablet yavaşça yere indi ve ışık söndü. Mehmet onu aldığında normal sıcaklığındaydı, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama artık her şey değişmişti. Yeşil Adam uyanmıştı. İstanbul'a döndükten 3 gün sonra Mehmet'in ofisinde telefon durmadan çalıyordu. Yeşil Adam sembolü artık sadece İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de belirmeye başlamıştı. Trabzon'da Sümela Manastırı'nın duvarında, İzmir'de Antik Efes harabeleri arasında, hatta Kapadokya'daki peri bacalarının üzerinde. Her görüntülenen yerde aynı detaylar. Yapraklar, dallar ve o yaşayan gözler. Ayşe elinde kahve ile ofise girdi, yüzünde endişeli bir ifade vardı. Profesör, sosyal medyada Yeşil Adam Türkiye trending topic olmuş. İnsanlar bu sembolü rüyalarında görmeye başladıklarını söylüyorlar. Mehmet başını ellerine gömdü. Bu çılgınlık, bir arkeolojik bulgu nasıl bu kadar hızlı yayılabilir? Kapı vuruldu ve genç bir kadın içeri girdi. Zeynep Kaya, ülkenin en tanınmış araştırmacı gazetecilerinden biriydi. Doktor Özkan, Zeynep Kaya, Hürriyet gazetesinden, bu Yeşil Adam olayının arkasında ne var? Mehmet iç çekti. Bayan Kaya, bu sadece arkeolojik bir bulgu. İnsanlar abartıyor. Abartı mı? Zeynep telefonunu çıkardı. Bu sabah Ankara'da Anıtkabir'in yakınında belirdi. Güvenlik kameraları hiçbir şey kaydetmedi. Sanki kendiliğinden ortaya çıktı. Bu nasıl açıklayabilirsiniz? Mehmet sesini yükseltti. Bilmiyorum, ben sadece bir arkeologum, mucizeci değilim. Zeynep sandalyeye oturdu. O halde benimle çalışın. Bu hikayeyi birlikte çözelim. Size yardım edebilirim. Ayşe araya girdi. Profesör, belki de yardıma ihtiyacımız var. Bu bizden büyük bir şey. Mehmet düşündü. Zeynep'in araştırma yetenekleri ünlüydü ve kaynaklarına ulaşması kolaydı. Peki, ama bu ciddi. Sadece sansasyon peşinde değilseniz. Söz veriyorum. O akşam üçü birlikte İstanbul'un sokaklarını dolaştılar. Sultanahmet Camii'nin duvarındaki sembolü incelediler. Taş üzerinde sanki yakılmış gibi duruyordu ama hiçbir yanık izi yoktu. Mehmet elini duvara değdirdiğinde aynı sıcaklığı hissetti. Bu sıcak, dedi. Zeynep termal kamerasını çıkardı. Gerçekten de normal sıcaklıktan yüksek, Çevresi soğuk ama sadece sembol sıcak. Galata Kulesi yakınlarındaki ağaca gittiklerinde yaşlı bir adam onları bekliyordu. Sakallı, geleneksel kıyafetler içindeydi. "Siz o arkeolog musunuz?" diye sordu Mehmet'e. "Evet, ben Doktor Özkan, siz kimsiniz?" Osman Bey, "Dedemin dedesi bu sembollerden bahsederdi. Yeşil adam geri döndüğünde toprak konuşmaya başlar derdi." Ayşe merakla yaklaştı. "Ne demek istiyorsunuz?" Osman Bey ağaca baktı. "Bu sembol eskiden beri vardı. Sadece görmek isteyenler görürdü. Ama şimdi herkes görüyor. Bu büyük bir değişimin işareti." Zeynep kayıt cihazını çıkardı. "Bu sembol hakkında ne biliyorsunuz?" "Yeşil adam toprağın koruyucusudur. Doğa tehlikedeyken uyanır, insanları uyarır ama unutulduğu için öfkeli." Mehmet şüpheyle baktı. "Bu sadece efsane." "Efsane mi?" Osman Bey güldü. "O halde neden tableti bulduğunuzdan beri geceleriniz huzursuz? Neden rüyalarınızda yeşil ormanları görüyorsunuz?" Mehmet dona kaldı. Bu detayları kimseye söylememiştir. "Nereden biliyorsunuz?" "Çünkü siz seçildin. Ailen eski koruyucu aileden geliyor. Dedenizin soyadı Özkan değil miydi? Özkan, özkan demektir, saf kan." Zeynep not alıyordu. Koruyucu aile ne demek? Yüzyıllardır Yeşil Adam'ın sırlarını koruyan aileler var. Ama modern dünyada bu bilgi kayboldu. Şimdi Yeşil Adam kendini hatırlatıyor. Birden ağaçtaki sembol parlamaya başladı. Üçü de geri adım attılar. Osman Bey sakin kaldı. Başlıyor. "Yarın Konya'ya gitmeniz gerek. Mevlana'nın türbesinde size cevaplar var." Sembol parlaması durduğunda Osman Bey ortadan kaybolmuştu. Sadece yeşil yaprakların kokusu havada kalmıştı. Mehmet, Ayşe ve Zeynep birbirlerine baktılar. Artık geri dönüş yoktu. Yeşil adamın peşinde Konya'ya gideceklerdi. Gerçeğin ne olduğunu öğrenmek için. Konya'ya giden yolda Mehmet direksiyonda otururken aklı karışıktı. Ayşe yolcu koltuğunda uyukluyordu, Zeynep ise arka koltukta sürekli telefonuyla konuşuyordu. Evet, editör bey, hikaye daha da büyüyor. Yeşil adam sembolü şimdi Avrupa'da da belirmeye başladı. Yunanistan'da, Bulgaristan'da. Mehmet frene bastı. "Ne dedin?" Zeynep telefonu kapattı. Evet, sembol artık sadece Türkiye'de değil. Aynı sembol bugün Atina'da, Akropol'de, Sofya'da, eski Roma kalıntılarında görüldü. Sanki Anadolu'dan yayılıyor. Ayşe uyandı. Bu imkansız. Bir sembol nasıl böyle yayılır? Konya'ya vardıklarında Mevlana Müzesi önünde kalabalık vardı. İnsanlar ellerinde telefonlarla fotoğraf çekiyorlardı. Müze müdürü onları karşıladı. "Doktor Özkan, sizi bekliyorduk. Osman Bey sizi haber verdi. Lütfen benimle gelin."
Müzenin alt katlarına indiler, turistlerin girmediği bölgelere. Eski el yazmalarının saklandığı odada müze müdürü onlara yüzyıllık bir kitap gösterdi. Bu 13. yüzyıldan kalma, Mevlana'nın öğrencileri tarafından yazılmış Yeşil Ruh hakkında. Mehmet kitabı dikkatle inceledi. Sayfalarda tanıdık sembol vardı ama burada farklı bir isim kullanılmıştı: Toprak nefesi. Bu ne diyor diye sordu Ayşe. Müze müdürü çevirdi. Toprak nefesi doğanın ruhu olarak tarif ediliyor. İnsanlar doğaya saygıyı kaybettiğinde uyarı vermek için ortaya çıkar. Ama sadece seçilmiş ruhlar onu görebilir. Zeynep not alıyordu. Seçilmiş ruhlar kim? Saf kanlı aileler, eski zamanlardan kalma koruyucu soyları. Mehmet şaşırdı. Osman Bey'in söyledikleri doğru mu yani? Mehmet Bey, sizin ailenizin geçmişini araştırdık. Büyük babanız Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Konya'da yaşıyordu. O dönemde orman bekçileri denen gizli bir gruba üyeydi. Ayşe merakla sordu. Orman bekçileri ne yapıyordu? Eski bilgileri koruyorlardı. Doğa ile insanlık arasındaki dengeyi sağlamaya çalışıyorlardı. Ama savaş ve modernleşmeyle birlikte kaybolup gittiler. Birden müzenin içinde yeşil bir ışık belirdi. Herkes şaşırarak yukarı baktı. Mevlana'nın türbesinin yönünden gelen ışık onları çağırıyor gibiydi. "Yukarı çıkmalıyız," dedi müze müdürü. Türbenin yanında mermer zemin üzerinde dev bir yeşil adam sembolü belirmişti. Etrafında toplanan insanlar hayretle bakıyorlardı. Mehmet sembolün yanına yaklaştığında sesler duymaya başladı. Eski Türkçe, Arapça, Farsça karışımı sesler. "Ne diyorlar?" diye sordu Zeynep. Mehmet gözlerini kapattı, sesleri dinledi. "Toprağın çocukları, unuttuğunuz gerçeği hatırlayın. Yeşil ruh size son uyarısını veriyor. Doğa ile barışın, yoksa doğa sizi barışa zorlayacak." Ayşe korkuyla sordu. "Bu nasıl oluyor? Siz nasıl anlıyorsunuz?" "Bilmiyorum, sanki bu sesler beynimde zaten vardı." Birden sembol parlak yeşil ışık saçmaya başladı. İnsanlar geri çekildi ama Mehmet yaklaşmaya devam etti. Sembolün ortasına bastığında etrafındaki dünya değişti. Kendini yeşil bir ormanda buldu. Dev ağaçlar, mistik sesler ve karşısında yeşil adam. İnsan boyutunda yapraklardan oluşmuş vücudu olan yeşil gözlü bir varlık. "Sonunda buluştuk Mehmet Özkan," dedi derin bir sesle. "Sen kimsin?" "Ben bu toprağın ruhuyum, binlerce yıldır buradayım.
Senin atalarının koruduğu varlığım. Neden şimdi ortaya çıktın? Çünkü dünya ölüyor. İnsanlar doğayı unuttu, kirletiyorlar, yok ediyorlar. Son şansları bu. Mehmet etrafına baktı. Orman sanki Anadolu'nun tüm tarihini içeriyordu. Eski medeniyetlerin izleri, Hititler, Frigler, Romalılar. Benden ne istiyorsun? Koruyucu ailenin son üyesisin. Görevin insanlığa gerçeği hatırlatmak. Doğa ile uyum içinde yaşamalarını sağlamak. Ya bunu yapamazsam? Yeşil adamın gözleri parladı. O zaman doğa kendi yolunu bulacak ve bu insanlık için acılı olacak. Birden kendini tekrar türbede buldu. Ayşe ve Zeynep endişeyle ona bakıyorlardı. Profesör, 10 dakikadır orada duruyorsunuz, hiç hareket etmediniz, dedi Ayşe. Mehmet sembolün artık normale döndüğünü gördü. Ama artık her şeyi biliyordu. Yeşil Adam gerçekti ve onun görevini kabul etmesi gerekiyordu. İstanbul'a döndükten sonra Mehmet'in hayatı tamamen değişmişti. Artık sadece rüyalarında değil, gündüzleri de Yeşil Adam'ı görebiliyordu. Ağaçların arasında, gölgelerde, hatta ofisinin camından. Ayşe endişeyle onu izliyordu. Profesör, 3 gündür düzgün yemek yemiyorsunuz. Bu durum normal değil. Zeynep elinde yeni haberlerle geldi. Durum daha da kötüleşiyor. Sembol artık dünya çapında beliriyor. Londra'da, Hyde Park'ta, New York'ta, Central Park'ta, Tokyo'da, İmparatorluk bahçelerinde. Bilim insanları açıklama yapamıyor. Mehmet masasına oturdu, ellerini şakaklarına dayadı. Yeşil Adam bana gerçeği gösterdi. Bu sadece sembol değil, bu bir uyarı. Doğa artık sabrının sonunda. Ne demek istiyorsunuz diye sordu Ayşe. İklim değişikliği, orman katliamları, okyanus kirliliği. Dünya ölürken biz hala tartışıyoruz. Yeşil Adam doğanın son çığlığı. Telefon çaldı. Hasan Yılmaz'dı. Mehmet, üniversiteye gel, dekanla acil toplantın var. Bu iş kontrolden çıktı. Üniversitede dekan ve birkaç profesör onu bekliyordu. Dekan Ahmet Bey ciddi görünüyordu. Mehmet, bu Yeşil Adam olayı medyada çok büyüdü. Üniversite olarak resmi açıklama yapmamız gerek. Ne gibi açıklama? Bu olayın bilimsel temeli olmadığını, insanların hayal gördüğünü söyleyeceğiz. Mehmet ayağa kalktı. Ama bu doğru değil. Ben kendim gördüm, yaşadım. Mehmet, sen arkeologsun, mistik değil. Bu hikayeler bilimsel itibarımızı zedeliyor. Peki ya gerçek buysa, ya doğa gerçekten yardım istiyorsa? Dekan sert baktı. O zaman belki de bu konuda çalışmayı bırakman gerekir. İzin al, dinlen.
Ofisine döndüğünde Mehmet öfkeliydi. Ayşe ve Zeynep onu bekliyordu. "Ne oldu?" diye sordu Zeynep. "Beni susturmaya çalışıyorlar ama artık çok geç." Birden kapı açıldı ve Osman Bey içeri girdi. Yaşlı adam sakin görünüyordu ama gözlerinde aciliyet vardı. "Zamanımız azalıyor Mehmet Bey. Yeşil Adam daha sabırsızlaşıyor." "Ne demek istiyorsunuz?" "Dünyanın dört bir yanında doğal afetler artıyor. Ormanlar yanıyor, seller geliyor, depremler oluyor. Bu Yeşil Adam'ın öfkesi." Ayşe korkuyla sordu. "Bu durdurulamaz mı?" "Durdurmak için insanlığa gerçeği hatırlatmamız gerek. Ama bu kolay olmayacak." Osman Bey çantasından eski bir kitap çıkardı. "Bu koruyucu ailelerin kitabı. İçinde Yeşil Adam ile iletişim kurmanın yolları var." Mehmet kitabı aldı. Sayfalar yüzyıllık el yazısıyla doluydu. "Bu Osmanlıca mı?" "Evet ama sen okuyabilirsin. Koruyucu kanının gücü bu." Gerçekten de Mehmet yazıları anlayabiliyordu. Sanki bu bilgi genetik hafızasında saklıymış gibi. "Burada ne yazıyor?" "Yeşil Adamın gücünü kontrol etmek için ritüel. Ama bu çok tehlikeli. Başarısız olursan doğanın öfkesi katlanır." Zeynep merakla baktı. "Nasıl bir ritüel?" "Ankara'daki Anıtkabir'e gitmemiz gerek. Orada Türkiye'nin kalbi var. Yeşil Adam oradan tüm dünyaya mesaj gönderebilir." Mehmet kararsızdı. Ya bu işe yaramazsa? O zaman dünya doğal afetlerle temizlenecek. İnsanlık yok olmayacak ama medeniyetleri çökecek. Ayşe nefes aldı. Bu çok büyük bir sorumluluk. Bu yüzden koruyucu aileler vardı, bu sorumluluğu taşımak için. O gece Mehmet evinde kitabı okumaya devam etti. Her sayfada Yeşil Adam'ın tarihçesi açıklanıyordu. Bu varlık insanlık tarihi boyunca farklı isimlerle bilinmişti. Antik Yunanistan'da Pan, Kelt kültüründe Green Man, Anadolu'da toprak nefesi. Hep aynı varlık, hep aynı görev, doğayı korumak. Gece yarısında Yeşil Adam ona rüyada göründü. "Kararını verdin mi Mehmet? Bu çok büyük. Ben sadece bir akademisyenim." "Sen sadece bir akademisyen değilsin. Sen binlerce yıllık koruyucu soyunun devamısın. Atalarının kanı senin damarlarında akıyor." "Peki ya başarısız olursam?" "Başarısızlık denememekten daha iyi. İnsanlığa son şansını vermek onların elinde." Sabah uyandığında Mehmet kararını vermişti. Ayşe'yi aradı. "Ankara'ya gidiyoruz, ritüeli yapacağız." "Emin misiniz?" "Evet, bu sadece benim görevim değil, hepimizin görevi. Dünyayı kurtarmak için son şansımız bu." Zeynep de aramaya katıldı. "Ben de geliyorum. Bu hikayenin sonunu görmek istiyorum." Osman Bey güldü. "Koruyucu ailenin ruhu sizde de var. Hazırlanın, yarın Ankara'ya gidiyoruz. Yeşil Adam'la son konuşmamızı yapacağız." Ankara'ya vardıklarında şehir kaosun eşiğindeydi.
Anıtkabir'in çevresinde dev yeşil adam sembolleri belirmişti ve binlerce insan orayı izlemeye gelmişti. Polis barikatları kurmuş, medya her yeri kaplamıştı. Mehmet, Ayşe, Zeynep ve Osman Bey'in Anıtkabir'e girmesi neredeyse imkansızdı. "Nasıl içeri gireceğiz?" diye sordu Zeynep. Osman Bey gülümsedi. "Koruyucu aileler her zaman yolunu bulur." Yaşlı adam onları Anıtkabir'in arka tarafındaki eski bir tünele götürdü. Bu tünel İnönü döneminde gizli geçiş için yapılmıştı. Çok az kişi bilir. Tünelin içinde ilerlerken duvarlarda yeşil ışıklar belirmeye başladı. Mehmet'in elindeki antik kitap da aynı ışığı saçıyordu. "Yeşil adam bizi bekliyor," dedi Mehmet. Anıtkabir'in ana salonuna çıktıklarında nefes kesen bir manzara ile karşılaştılar. Dev mermer alanın ortasında devasa bir yeşil adam figürü belirmişti. Yapraklar ve dallardan oluşan bu figür çok gerçekti ve hareket ediyordu. Ayşe korkuyla geri çekildi. Bu gerçek." Mehmet kitabı açtı. "Ritüeli başlatmam gerek." Sayfalarda yazan eski duaları okumaya başladı. Osmanlıca kelimeler dilinden akıyordu. Sanki yıllardır biliyormuş gibi. "Toprak nefesi, çocuklarının sesini duy. Koruyucu aileler senin huzuruna çıkıyor." Yeşil adam figürü hareket etti, onlara doğru baktı. Derin bir ses yankılandı. "Sonunda geldiniz." Ama artık çok geç olmaya başladı. Mehmet yaklaştı. "Biz hazırız. İnsanlığa mesajını iletmeye hazırız. Mesajım basit. Doğa ile barış yap, yoksa doğa seninle barış yapacak. Ama insanlar dinlemiyor." Zeynep cesaretle konuştu. "Peki nasıl dinletebiliriz?" Yeşil adam ona baktı. "Sen medyanın gücünü biliyorsun. Tüm dünyaya aynı anda mesaj verebilir misin?" "Evet ama bugün dünyanın her yerindeki yeşil adam sembolleri aynı anda parlayacak. O an bana bağlı olan her insan gerçeği görecek. Ama bu büyük bir bedel gerektirir." Osman Bey sordu. "Ne gibi bedel?" "Koruyucu ailenin son üyesi köprü olmalı. Mehmet, sen doğa ile insanlık arasında bağlantı kuracaksın. Ama bu senin insan formunu değiştirebilir." Ayşe çığlık attı. "Hayır, bu çok tehlikeli." Mehmet kararlıydı. "Eğer bu dünyayı kurtaracaksa yaparım." "Bekle," dedi Zeynep. "Başka yol yok mu?" Yeşil adam düşündü. "Var ama daha zor. Koruyucu ailenin tüm üyeleri birlikte güç birleştirirse bedel paylaşılabilir." Osman Bey öne çıktı. "Ben de koruyucu ailendenim. Beraber yapalım."
Ayşe ve Zeynep birbirlerine baktılar. "Biz koruyucu aile değiliz," dedi Ayşe. "Ama kalbinizde koruyucu ruhu var. Bu yeter," dedi Yeşil Adam. "Hepiniz ellerinizi birleştirin." Dördü bir araya geldi, ellerini birleştirdiler. Yeşil Adamın etrafında ışık halkası oluştu. "Şimdi tüm dünyaya mesajımı göndereceğiz. Hazır olun." Birden dünyanın her yerinden sesler gelmeye başladı. Londra'dan, New York'tan, Tokyo'dan, Paris'ten. Her yerde insanlar aynı vizyonu görüyordu. Yeşil ormanlar, temiz nehirler, mavi gökyüzü ve sonra kirlilik, yangınlar, yok olan hayvanlar. "İnsanlık," diye seslendi Yeşil Adamın sesi tüm dünyaya. "Son uyarınızı alıyorsunuz. Doğayı koruyun, yoksa doğa sizi koruyacak." Anıtkabir'de dört arkadaş büyük bir güç hissediyorlardı. Mehmet'in vücudu yeşil ışık saçıyordu ama acı çekmiyordu. Güç dörde bölündüğü için dayanılabilirdi. "Bu işe yarayacak mı?" diye sordu Ayşe. Yeşil Adam gülümsedi. "Artık insanların elinde, onlara gerçeği gösterdik. Değişmeyi seçerlerse ben de barış içinde bekleyeceğim." Birden dışarıdan sesler geldi. İnsanlar "Doğayı koruyalım, değişim zamanı" diye bağırıyorlardı. Medyada anında haberler çıkmaya başladı. Dünya liderleri acil toplantılar düzenliyordu. "İşe yaradı," dedi Zeynep şaşırarak. "Evet," dedi Yeşil Adam. "Ama bu sadece başlangıç, gerçek iş şimdi başlıyor." Mehmet'in vücudundaki yeşil ışık yavaşça sönüyordu. "Artık insan formunda kalabilir miyim?" "Evet ama artık koruyucu ailesi başkanısın. Doğayı korumanın sorumluluğu sende." Yeşil Adam figürü yavaşça küçülmeye başladı. "Ben her zaman burada olacağım. Sadece çağırmanız yeter." Anıtkabir normale döndüğünde dördü birbirlerine baktı. Dünyayı değiştirmişlerdi ama asıl iş daha yeni başlıyordu. 6 ay sonra dünya tanınmaz hale gelmişti. Yeşil Adam'ın mesajından sonra başlayan değişim dalgası her kıtayı etkilemişti. Mehmet, İstanbul Üniversitesi'nde yeni kurduğu Doğal Denge Araştırma Merkezi'nde çalışıyordu. Masasının üzerinde dünya çapından gelen raporlar vardı. Amazon'da yeniden ağaçlandırma projeleri, Avrupa'da plastik yasağı, Asya'da yeşil enerji yatırımları. Ayşe kapıdan içeri girdi, elinde bir bardak çay vardı. "Profesör, BM'den telefon geldi. Gelecek ay New York'taki Dünya Çevre Zirvesi'nde konuşmanızı istiyorlar." Mehmet gülümsedi. "Kim derdi ki bir arkeolog dünyayı değiştirebilir? Siz tek başınıza yapmadınız, hepimiz yaptık." Zeynep de içeri girdi, canlı görünüyordu. Artık çevre gazeteciliği alanında dünyanın en tanınmış isimlerinden biriydi.
Harika haberlerim var. Türkiye karbon emisyonlarını %30 düşürdü. Yeşil Adam Vakfımızın projelerine destek artıyor. Mehmet pencereden İstanbul'a baktı. Şehrin havası daha temizdi, yeni park alanları açılmıştı, Boğaz'ın suyu eskisinden daha mavilaşmıştı. Osman Bey ne haber diye sordu. Köyünde ekoloji merkezi kuruyor. Geleneksel bilgiyi modern çevre bilimiyle birleştiriyor. Gençler ona akın ediyor. Birden masasındaki antik tablet parlamaya başladı. Üçü de dikkatle baktılar. Yeşil Adam'ın sesi zihinlerinde yankılandı. Merhaba dostlarım. Mehmet tableti eline aldı. Yeşil Adam nasıl gidiyor? İnsanlar öğrenmeye başladı ama yol daha uzun. Bazı yerlerde hala direnç var. Büyük şirketler, bazı hükümetler, onlar değişime karşı savaşıyor. Ne yapmamız gerek? Sabırlı olun. Kökü derin değişimler zaman alır. Ama umudumu kaybetmiyorum çünkü şimdi koruyucu aileleri var. Ayşe sordu, koruyucu aileler çoğaldı mı? Evet, dünyanın her yerinde insanlar uyanıyor. Kendi topraklarını koruma sorumluluğunu hissediyorlar. Senin başlattığın hareket, Mehmet, tüm dünyaya yayıldı. Zeynep heyecanla konuştu. Geçen hafta Brezilya'dan, Kongo'dan, Endonezya'dan mesajlar aldık. Gençler orman koruma grupları kuruyor. Bu harika, dedi Yeşil Adam. Ama asıl mücadele şimdi başlıyor. Değişimi sürdürmek başlatmaktan daha zor. Mehmet düşünceliydi. Peki sen artık gizlenmiyor musun? Artık gizlenmeme gerek yok. İnsanlar beni kabul etti. Ama görünür olmamayı tercih ediyorum. Sadece gerektiğinde müdahale edeceğim. O akşam dörtlü İstanbul'un yeni kurulan Yeşiltepesi Parkı'nda buluştular. Bu park eskiden endüstriyel atık alanıydı, şimdi binlerce ağaç ve çiçekle doluydu. Osman Bey de köyünden gelmişti. Evlatlarım, dedi yaşlı adam, 6 ay önce hayalini bile kuramayacağımız değişimleri yaşıyoruz. Evet, dedi Mehmet, ama bu sadece başlangıç. Gelecek nesiller için daha çok çalışmamız gerek. Ayşe ekledi. Üniversitede çevre arkeolojisi bölümünü kurduk. Gençler, geçmişten öğrenerek geleceği inşa etmeyi öğreniyorlar. Zeynep gazetesindeki son sayıyı gösterdi. Bu haftaki kapak haberimiz. 12 yaşındaki Elif, mahallesi için güneş paneli projesi geliştirdi. Çocuklar bile değişiyor. Osman Bey gökyüzüne baktı. Yıldızlar da daha parlak görünüyor. Hava kirliliği azaldıkça doğanın güzelliği yeniden ortaya çıkıyor. Birden parkın ortasındaki dev meşe ağacında yeşil ışık belirdi. Yeşil adamın silüeti ağacın gövdesinde şekillendi. Son sözlerimi söylemek istiyorum, dedi. Dördü ağacın etrafında toplandı. Siz dört arkadaş insanlığa büyük bir hizmet yaptınız. Artık benim sürekli müdahalem gerekmiyor.
"Gidiyor musun?" diye sordu Ayşe üzüntüyle. "Hayır, gitmiyorum. Sadece eski yerime dönüyorum. Her ağaçta, her çiçekte, her yeşil yaprakta olacağım. Ama artık insanların beni görmesi için çabalar harcamama gerek yok." Mehmet anladı. Çünkü artık insanlar seni kalplerinde taşıyor. Aynen öyle. Koruyucu aileler çoğaldı. Dünya çapında milyonlarca insan artık doğanın sesini duyabiliyor. Zeynep sordu. Gelecek nasıl olacak? Gelecek sizin elinizde. Ben sadece rehberim. Asıl işi yapan sizsiniz. Osman Bey gülümsedi. Dedemin ruhu şimdi huzur içinde. Görevimizi tamamladık. Yeşil adamın silüeti yavaşça solmaya başladı. Unutmayın, ben her zaman buradayım. Doğaya saygı gösterdiğiniz her anda, çevreyi koruduğunuz her geste ben de oradayım. Tamamen yok olmadan önce son sözlerini söyledi. Ve eğer bir gün yine yardımıma ihtiyacınız olursa sadece Yeşil Adam'ı hatırlamanız yeter. Ben gelirim. Sessizlik çöktü. Dörtlü bir süre hiç konuşmadı. Sonra Mehmet konuştu. Artık bizim sorumluluğumuz bu dünyayı korumak, gelecek nesillere temiz bırakmak. Ve hiç vazgeçmeyeceğiz, dedi Ayşe kararlılıkla. Zeynep ekledi. Çünkü artık Yeşil Adam'ın ruhu hepimizde var. Osman Bey son sözü söyledi. Ve böylece binlerce yıllık koruyucu aile geleneği devam edecek. O gece İstanbul'un üzerinde yıldızlar eskisinden daha parlaktı. Şehrin ışıkları artık sarı yeşil karışımıydı, çevre dostu teknolojiler sayesinde. Ve ağaçların arasında, rüzgarın sesinde yeşil adamın nefesi hissediliyordu. Dünya değişmişti ve bu değişim hiç durmayacaktı.